Evet, şu anda birinci bölük geldi. Evet, ikinci bölük geldi şu anda. Hamide Serhat Türk'ün bölüğü. Geldi Serhat'ı bu içinde.
Biri, bak. Sağa, sola, dön. Silahla arkadaş tut. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Seve seve hayatımı feda eyleyeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim. Sağa, sola, dön. Mehmetçik ölmez, vatan bölünmez. Mehmetçik ölmez, hudutlar geçilmez. Mehmetçik ölmez, bayrak inmez. Tören var.
Tabur Komutanı Piyade Binbaşı Adami Tören'in konuşması.
Binbaşı Kara. Arkadaşlar rahatla dinleyin. Sayın misafirlerimiz 2011 2311. Dönem bedelli erlerin ant içme törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bu önemli günde sizleri de aramızda görmekten çok mutlu olduğumuzu tüm tabur personelimiz adına ifade etmek isterim. Askerlik dönemi bir Türk erkeğinin hayatının en unutulmaz günlerini oluşturmaktadır.
Göremedim.
Ant içme törenleri ise biz askerler için hayatımız boyunca hiç unutamayacağımız en özel günlerden biri olarak hafızalarımızda kalmaktadır.
Buradaydı sanki ya.
İşte bugün evlatlarınız için böyle çok özel bir güne şahitlik etmektesiniz.
Biraz gül lan.
Değerli ailelerimiz, askerlik yapmak bir Türk erkeğinin tattığı en güzel manevi duygulardan biridir.
Burada bak.
Sizlerin de evlatlarınızın bu manevi duygularına ortak olduğunuzdan hiç şüphemiz yoktur. Şu an sizlerin karşısında bekleyen evlatlarınız ant içme şerefine layık olarak huzurunuzda gururla durmaktadır. Onlarla ne kadar iftihar etseniz azdır. Kıymetli Mehmetçikler, bugün sizleri yemin törenine şahitlik etmiş oluyoruz. Dünyanın en güçlü sahil ordulardan biri olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir mensubu olarak ettiğiniz bu yemininizle ne kadar gurur duysanız azdır. Dünya tarihinin şanlı Türk ordusunun cesaretini, kahramanlığını ve güzel ahlakını yazmadığı bir sayfası yoktur. Sizlerin ettiğiniz bu yemine sadık kalacağınıza ve dünya tarihine yeni bir sayfa eklemek gerekirse hiç tereddüt etmeden görev alacağınıza biz komutanlarınızın inancı tamdır. Değerli silah arkadaşlarım, mevzuatımız gereği bugün yemin törenine mütakip cennet vatanımızın dört bir köşesine dağılacaksınız. Ve birkaç gün içinde askerliğinizin ilk bölümü resmi olarak son bulacaktır. Askerliği ülkeye hizmet etmek olarak tanımlarsak sizlere askerliğinizin hiçbir zaman bitmeyeceğini ve gerçekte yeni başladığını hatırlatmakta fayda görüyorum. Unutmayınız ki Atatürk'ün de ifade ettiği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Siz Mehmetçiklere hayatınızın bundan sonraki bölümünden sonra da asker ocağında kazandığınız değerler ve omuzlarınızdaki sorumluluk bilinciyle hareket edeceğinize inanıyoruz. Bu duygu ve düşünceler